Emeklilikte size ne iyi geliyor dedik ve onların hikayelerini dinledik.
Benim hayatımda iki önemli şey var. Bir ailem, iki icra ettiğim mesleğim.
Yaşlılar hep diyor ya, torunlar baldan tatlıdır diye, gerçekten de öyle. Onlarla zaman geçirmek en güzeli.
Karavancılık farklı bir camia. Orada farklı bir kültür var. Yardımlaşması, dayanışması. Bu yaşam şekli bizim çok hoşumuza gitti.
Onlar Allianz Bireysel Emeklilikle emekli oldular. Şimdi hem yatırım getirisiyle birikimlerine değer katıyorlar hem de mevcut emekli maaşlarına ek ikinci bir emekli maaşı alarak emekliliğin keyfini çıkarıyorlar. Hepimize ilham olacak gerçek hikayeler Allianz Türkiye sosyal medya hesaplarında. Dört yıl üst üste dünyanın en değerli sigorta markası olan Allianz, emeklilikte de size iyi gelir. Detaylar Allianz acenteleri, anlaşmalı banka şubeleri ve Allianz nokta com nokta tr'de.